Good morning everyone. Buenos dias. Merhaba çok kıymetli izleyicilerim. Hepinize günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yıkayacağım çamaşırlardan birincisi. Hatta bugün iki video gelebilir yine. İlk yıkayacağım çamaşırlar 60 derecede yıkayacağım koyu renkler. Her zamanki gibi. Evet, toz deterjan olarak ne kullanıyorum bugün? Bingo renkli beyaz, Bingo Universal Powder Universal. Ve Hüseyin kardeşimin sevdiği fincan ile iki fincan makinemin içerisine ekledim. Deterjanımı yan tarafa aldım. Elbette Mintax kireç önleyici. Bir kardeşimin bana sorduğu geçenlerde değil pardon, dün sordu sanırım. Kireç önleyici her yıkamada kullanıyor musunuz dedi. Evet, her yıkamada benim videolarımı sürekli olarak takip ederseniz kireç önleyiciyi ne kadar çok kullandığımı görürsünüz. Koymadığım zamanlar anlayın ki unutmuşumdur. Evet, şimdi geçelim sıvı deterjanlara. Bingo Oksijen, yarım Bingo Oksijen sıvı. Kokusu çok güzel. Tavsiye ederim. Özellikle beyaz çamaşırlarda tavsiye ederim. Ve ben bir Henkel fanı olduğum için Tursil. Taze kır çiçekleri. Şimdi Tursil'le tamamlıyorum. Evet. Şöyle dökmeden arkaya attım. Evet. Acaba sentetikte mi yıkasam yoksa pamukluda mı? Şu an kararsızım. Hadi sentetikte yıkayalım. Çünkü süre düşüreceğini biliyorum. Ve iki durulama yapacağını bildiğim için pamukluda. O yüzden favori programıma geçeyim ben en iyisi. Ve tokaçlayarak yıkayacağı için de güzelce çıkartacaktır bu çamaşırları.
Yine sentetik kullandığım için Ezel kardeşim yine çok memnun olacak bu videomdan. Evet, biz de şimdi yıkama parfümümüzü kullanalım. Bugün sadece bir tane yıkama parfüm var. Yıkama parfümü Vernel Fresh Control Buz Serinliği. Fresh Parfum Vernel Buz Serinliği. Göz kararı. Evet, suyun içerisinde yumuşatıcıyı çözdüm. Yıkama parfümüm de hazır. Şimdi bana biraz müsaade, bu yanımdaki bütün ürünleri makinenin üzerine alayım ve tekrardan geriye geleyim. Evet, tekrardan geriye geldim. Yine bir tıslama yaptı. Biraz daha deterjan ve su takviyesi. Bu deterjandan çok memnunum. Bingo renkli beyaz. Tavsiye ederim kullanmanızı.
Manuel jet aktif halde 3 litre suyu makinenin içerisine boca ettim. Köpük oranı mükemmel. Yumuşatıcısını da ekleyelim. 1,5 kapak Vernel Taze Lale. Bugün hep mavi ürünler denk geldi. Koyu renkli yıkadığım için mavi renk kullanmayı seviyorum koyu renkli yıkarken. Siyahlarda, koyu renkli çamaşırlarda zaten bunu öğrendiniz. Videolarımı izleyerek, videolarımı devamlı olarak takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum her birinize. Max çizgisine kadar doldurunca 1,5 kapağı gelecek. Evet. Ölçmeme hiçbir gerek yok. İkinci kullandığım yumuşatıcı ABC Botanix Eylül Güneşi. Bunun kokusu da böyle kavun gibi bir kokusu var. Ayrıntılı olarak yumuşatıcılar kısmında bunu bahsetmiştim. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız lütfen o videomdan istifade edebilirsiniz. Evet, bugünkü kombinim böyle. Vernel Taze Lale, ABC Botanix, Bingo Renkli Beyaz Universal, Bingo Yasemin ve Beyaz Çay, Universal, Tursil Universal, Vaşe Parfum, Vernel Fresh Control Buz Serinliği ve Mintax Anti-Calc Powder.
Biraz sonra yaklaşık 1,5 litre kadar daha su ekleyebilirim. Şimdi biraz çitilene dursunlar. Tamamen suyunu ısıtmaya geçtiğinde içerisine eklerim. Çünkü sentetik programı çok çok az su alıyor ve ben sentetik programının bu kadar az su almasından memnun değilim. Bir Bosch makine kullanıcısı olarak. Ve geçelim kadrolu izleyicilere. Benim kanalımı sürekli olarak takip eden izleyicilerim, bu izleyiciler, sevgili izleyiciler, kanalımı sürekli olarak takip eden ve sürekli olarak ilk ben geldim diye yazan izleyicilerin arasında ilk sırada Washer TV var. Washer TV'ye buradan çok teşekkür ediyorum. Eminim bu videoyu izleyecektir kendisi de. Daha sonra videoma ilk gelenler arasında Rüzgar Güzel. Her seferinde Rüzgar benim kanalıma geliyor ve sürekli olarak yorumlar yazıyor. Ve İlker Şefik. İlker Şefik'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Videon çok güzel olmuş Serkan abi. Eline sağlık Serkan abi. İyi akşamlar Serkan abi gibi güzel yorumları sürekli olarak yazıyor ve benim kanalımda her zaman benim başım gözüm üstünde yeri var İlker'in. Ve Alihan Birdal. Alihan da benim kanalımı sürekli olarak takip eden kadrolu izleyicilerim arasında. Ona da çok teşekkür ediyorum. Şengül Dalkalaç. Şengül Dalkalaç Romanya'dan beni takip eden bir ablam. Ona da teşekkür ediyorum ve Romanya'ya sevgiler, saygılar, selamlarımı yolluyorum. Onun ailesine de çok selamlar yolluyorum. Ve Gülhan Öner Biçengil. Gülhan ablacığım da beni sürekli olarak takip ediyor ve güzel yorumlar yazıyor. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Şilatov Bosch. Şilatov Bosch benim kanalım ilk açıldığından beri bana hoş geldiniz diye bir yorum yazdığından itibaren sürekli olarak benim kanalımı takip etti.
Benden ilham aldı. Beni destekledi. Biz en ufak bir şey bile mesela bir konuya böyle canım sıkılsa bile hep beni destekleyen isimler arasındadır Şilatov Bosch. Şilatov Bosch'a buradan çok teşekkür ediyorum. Sürekli olarak desteğini esirgemedi. Beni örnek aldığı için, kanalımı sevdiği için, beni sevdiği için Şilatov Bosch'a çok teşekkür ediyorum ve selamlar yolluyorum kendisine. İtme ZL. İtme ZL Ezel kardeşim de benim kanalımı yeni takip eden isimlerden. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yorumlarını sürekli olarak görüyorum. Ve Mehmet Selim Bulan da beni sanırım yaz Mayıs ayı mıydı? Geçen Nisan ya da Mayıs ayı olması gerekli. Mehmet Selim Bulan da benim kanalımı sürekli olarak takip eden güçlü fanlarımdan bir tanesidir. Ona da çok selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum kendisine. Kendisini tanıdığım için çok mutluyum. YouTube sayesinde çok değerli insanlar tanıdım. Ve o tanıdığım değerli insanlardan da bir tanesi Mehmet Selim Bulan'dır. Ve YouTuber anne Belgin Seraç, ona da buradan çok selamlarımı yolluyorum. Benim kanalımın açılmasında YouTuber anne Belgin Seraç'ın da emeği var. O da bu kanalı açmamı benden istemişti. Sağ olsun kendisi. YouTuber anne Belgin Seraç her zaman benim videolarımı izleyenler arasında, yorum yazanlar arasında her zaman bana destek veren insanların arasındadır. Ve Vestel 9914 TT. Vestel 9914 TT de benim kanalım ilk açıldığından beri, ilk videolarımdan beri benim kanalımı izleyen ve sürekli olarak izlemeye devam eden fanlarımdan bir tanesi. Ona da çok selamlarımı yolluyorum. Vestel 9914 TT kardeşime. Ve Talha Göz. Talha Göz benim brutal fanlarımdan bir tanesi. O kadar güçlü bir fanım ki size anlatamam. Benden ilham alma videoları yapıyor. <laughs> Kanalımda sürekli benden bahsediyor. Güzel güzel yorumlar yazıyor. Videolarımı pür dikkat izliyor. Mesela bir soru sorsam hemen doğru cevaplar veriyor. İnanılmaz dikkatli, inanılmaz saygılı, inanılmaz iyi kalpli bir çocuk. Talhacığımın yeri bende her zaman ayrıdır. Talha'yı çok seviyorum. O da beni çok seviyor. Ona selam yolluyorum buradan. Talha'nın kanalını her zaman destekliyorum.
Ve Bosch Yıldızı. Bosch Yıldızı Caner biliyorsunuz. Caner'e de buradan çok selamlarımı iletiyorum. Caner de benim kanalıma ilk geldiğinden beri sürekli olarak beni izleyen fanlarımdan bir tanesi. Caner kardeşimi de çok severim. Caner'in yeri de bende ayrıdır. Bir söylememle mesela ortak video çekelim mi Caner der demez, olur abi neden olmasın hemen çekelim ortak video gibisinden hemen video çektiğini bile bilirim Caner'in. O yüzden Caner'i severim. O da beni sever. Caner'in kanalını her zaman destekliyorum. Umarım Caner'in kanalı büyük aboneler, yüksek abonelere ulaşır. Lütfen Caner'in kanalına destek olmanızı istiyorum. Benim kanalıma denk geldiyseniz eğer ilk defa lütfen Caner'in ve diğer arkadaşlarımın kanallarına da lütfen abone olun. Ve Azerbaycan'dan beni izleyen bir fanım. Benim kanalıma denk geldiğinden beri sürekli olarak benim videolarımı izliyor. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum ve kendisine ve ailesine selamlarımı yolluyorum Azerbaycan'a. I love Samsung 2022 kardeşim. Güzel güzel yorumlar yazıyor. Mantıklı isteklerde bulunuyor. Ve The King of Bleach. Hubert benim kanalıma Serkan lütfen sen de kanal açar mısın diyenlerden bir tanesiydi. Hubert'in yeri de bende ayrıdır. Kendisine çok çok selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Hollanda'dan beni takip eden izleyicilerimden bir tanesi. Ben de onun kanalını çok seviyorum. Kendisini de çok seviyorum. Kardeşim gibidir kendisi. Her zaman desteğini benden esirgemeyen insanlar arasında. Vakit buldukça benim videolarımı izlemeye çalışıyor, yorumlar yazmaya çalışıyor. Yıkama tarzlarımız bazen birbirine çok benziyor. Özellikle renk renk çamaşırları ayırmamız, çamaşır suyunu çok sevmemiz ikimizin de benzer özelliklerimiz Hubert'le benim. Kendisine selam yolluyorum.
Ve Queen of Laundry, F. Germany. Bu kanalın açılmasında en büyük pay F. Germany'nin diyebilirim. F. Germany'nin sayesinde bu kanal açıldı ve sizlerle tanışmama, sizlerin beni tanımanıza F. Germany sebep oldu. Kendisine çok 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 minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Desteğine, sevgisine. Kendisinden çok ilham aldım ve harika videolar çektim. Ondan ilham alarak kendi ürünlerimle onun yıkamalarını yaparak bile harika sonuçlar aldım diyebilirim. Her zaman bana yerel ürünleri kullanmamı tavsiye eden benim bir ablamdır kendisi. Her zaman bana öğüt ederdi ki Serkan, Almanya'daki ürünleri kullanmak zorunda değilsin. Kendi ülkendeki muadil ürünleri kullanmaya çalış. Her zaman bana bu nasihatleri ederdi ve ben bu nasihatlere uyduğum için mükemmel sonuçlar elde ettim. Ve sizlerin de benim kanalımdaki videolardan yararlanarak harika sonuçlar elde edeceğinizi biliyorum. O yüzden F. Germany ve benim kanalım birbiriyle kardeş kanaldır. Kendisine selamlarımı, sevgimi, saygımı hiçbir zaman eksik etmiyorum ve her zaman selamımı yollarım. Benim kanalımı sürekli olarak takip eden insanlardan bir tanesidir kendisi. Su ekleyeceğimi söylemiştim makineye ama su eklememe bir gerek kalmadı. Bayağı köpürdüler. Süreye bir göz atalım. 1 saat 30 dakika. Sıcaklığına şöyle bir bakayım. Evet, şu an ılık. Çok fazla sıcak değil. Evet değerli izleyicilerim, bugün kadrolu izleyicilerimi sizlere tanıttım. Hepsini tanıdığım için çok mutluyum. Hepsini çok çok seviyorum arkadaşlarımın. YouTube'un bana kazandırdığı değerli izleyiciler ve değerli insanlar kendileri.
Ve isimlerini buraya yazmadığım takipçiler. Evet, her zamanki gibi telefonumun depolama alanından kaynaklı bir sorun nedeniyle videom yarıda kaldı. Nerede kalmıştık? Beni takip eden ama yorumlara çok fazla gelmeyen, arada sırada takip eden izleyicilerim de var. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. İşlerinin güçlerinin arasında, okullarının arasında zaman ayırıp benim videolarımı izledikleri için de o kişilere de buradan teşekkür etmeyi kendime bir borç bilirim. Evet, çok değerli izleyiciler, benim tek taş pırlanta değerindeki izleyicilerim, uzun zamandır bu kelimeyi sizlere söylemedim, bu cümleyi. Bu videomun da artık sonuna geldik. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. O zamana dek ne yapıyorsunuz? Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Ve benim kanalımı sürekli takipte bulunmayı unutmayın. Videoma ilk defa denk geliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarımın kanallarına da abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Bye.